Mersin Büyükşehir Belediye Spor Kulübü Baş Antrenörü Ozan Kaya ile beraberiz. Sayın Hocam, Sinem Aksu sezonu 2. Lig B grubunu 3'te 3 kazandınız. Bugün de az önce sona eren müsabakada Bornova Belediyesi'ni 36-29 mağlup ettiniz. İzmir etabı ile ilgili olarak ne söylemek istersiniz?
Öncelikle sezona iyi hazırladığımızı düşünüyoruz. Tabii turnuvanın uzun süre sonra başlaması bizi biraz yordu. Hazırlık sürecimiz çok uzun oldu. Ama İzmir etabı istediğimiz gibi geçti. İlk maç dışında iki maçta da performansımızı tam anlamıyla yansıtamadık tabii. Sporcularımızın tecrübesizliği bizi biraz rahatsız ediyor ama onlar da çözdükten sonra ikinci etabı da iyi tamamlayarak hedefimiz birinci lige çıkmak. Yeni bir kulübüz, yeni kurulduk. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'in talimatlarıyla kurulup Özgür Timur Başkanlığı'nda branşımızı temsil ediyoruz. Amacımız uzun yıllar hentbola hizmet etmek Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak. Mersin Büyükşehir Belediyesi tarihinde ilk defa kurulan bir hentbol bayan takımına sahibiz. Oyuncularımızın %90'ı Mersin kökenli. Amacımız kızlarımızın iyi bir yere gelmesi, iyi bir temsilci olabilmek hentbolde.
Zaten hocam ben de özellikle o konuya değinecektim. Hep Mersin hentbolu denince hep erkek hentbolu hep ön plana çıkmıştı.
Evet. Evet.
Siz de kadın hentbolunda söz sahibi olmaya başlıyorsunuz. Şu an ikinci ligdesiniz.
İnşallah.
Tabii ilk etabı lider şu an için bugün oynanan müsabakalarla lider tamamlamış gözüküyorsunuz.
Evet.
Bundan sonraki süreçte ikinci etap ve üçüncü etap var. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin hedefi nedir?
Hedefimiz namağlup birinci lige çıkabilmek. Tabii müsabaka oynatılmadan kazanılmıyor. En iyi performansı koyup maçları kazanmak istiyoruz. Kaybedebiliriz de problem yok. Amacımız bu yolun sonunda adımızı ilk dörtte takımın arasına yazdırıp birinci lige çıkmak. Hazırlıklarımızı ona göre yapıyoruz. Hemen dönüşte tekrar hazırlıklarımıza devam edeceğiz. Tabii bu yolda destekçilerimiz çok fazla. Saymakla bitmez inanın. Burada şu anda mevcutta bizi seyreden Ahmet Tarakçı, Mersin Büyükşehir Belediyesi Spor Daire Başkanımız da kendisi özel olarak geldi. Sadece 3 gün boyunca bizi desteklemek için tribünde yerini aldı. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu kadar çok destekçi olunca bu iş çok daha keyifli. İnşallah uzun yıllar Mersin'de bayan hentbolünü, kadın hentbolünü iyi şekilde temsil ederiz.
Peki hocam, son sorum şöyle bir soru olacak. İlk etapta özellikle kendinizin iyi yaptığı yönler neydi kulübün müsabakalarda 3 maçta ve buradan çıkarken cebinize koyup da bizim geliştirmemiz gereken yönlerimiz neydi dediğiniz ne var?
Biz aslında genç bir takımız, koşan bir takımız ama bu turnuvada koşamadık. Bu turnuvada en iyi savunmamızı yaptık. Savunmamız çok iyiydi. İnşallah ikinci etapta savunmaya hücumu da koyarak daha iyi işler yapacağız.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
İkinci, üçüncü etapta başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü oyuncusu Yaren İpek'le beraberiz. Evet Yaren, Sinem Aksu sezonu 2. Lig B grubu İzmir etabını 3'te 3'le tamamladınız. 6 puanla lider olarak Mersin'e dönüyorsunuz. Buradaki turnuva ile ilgili olarak ne söylemek istersin?
Sezona çok iyi hazırlandık. Başından beri namağlup birinci lige çıkmak istiyoruz. Uzun bir hazırlık sezonu geçirdik. Ligin ertelenmesi bizi biraz etkiledi açıkçası. Ama biz daha fazla antrenman yaparak birinci lige namağlup çıkmak istedik. Buraya geldik. Bütün maçlarımızı kazandık. Çok şükür. 3'te 3 yaptık. Şu an birinciyiz. Ben ve takım arkadaşlarımın %90'ı Mersinli. Destekçilerimiz çok fazla. Başta Belediye Başkanımız Vahap Seçer olmak üzere Kulüp Başkanımız Özgü Tümün'e çok teşekkür ederiz.
Değil. Şöyle bakıldığında ilk daha turnuvanın ilk maçıydı. 24-22 Karaman Mini katılımı yendiniz.
Evet.
Bir de turnuvanın her zaman ilk maçı her zaman zordur. Ardından İzmir Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile oynadınız. 31-29 galip geldiniz. Ve son günde Bornova Belediyesi'ni 36-29 mağlup ettiniz. Özellikle sizin takımda iyi yaptığınız yönler neydi bu 3 müsabakada?
Biz genç ve hızlı bir takımız. Fakat bu hızlı yönlerimizi bu turnuvada gösteremedik. Daha çok savunmaya özgü çalışmalar yapmamıştık ama yine de savunmamızı çok etkili yaptık. İnşallah bir sonraki turnuvada daha hızlı oynayarak yine namağlup birinci lige çıkmak istiyoruz.